Çünkü Yüce Allah hiçbir kuluna kaldıramayacak yükü yüklenmez. Bu saatten sonra yaklaşırsanız kıyamette Allah sizi sorguya çeker. Uzak durun Lazım değil kardeşim. Çok çok inan inan. Açlıktan durun gidin Nazım Bey. Desteklemeyin. Yüz çevirin. Çünkü dinde parti yoktu kardeşim. Ben Tayyip'i de eleştirmişim. Yerine göre hatibi bilmişim. Kafur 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 kimseye demiyorum. Sizi uyarıyorum. Kemalizmden uzak durun. Kuttur, yaklaşan kıyamet günü hesabını Allah ödersiniz. Hazreti Muhammed sizi, bak dört hadis var ha, dört hadis ayet de var. Hazreti Muhammed Aleyhisselam kıyamet gününde bazı insanlara şefaat ediyor. Melekler bırakmıyorlar. Ya Muhammed kusura bakma diyor. Allah izin vermiyor. Niye? Senden sonra bunlar dinden çıktılar, yoldan çıktılar. Furkan otuz ve kâle Resulü ya Rabbi inne kavmi tekezuhazda Kur'an'a mehcura. Resul çıkacak kıyamet gününde Allah'ın huzuruna çıkacak. Ey Allah'ım diyecek. Sen bu Kur'an'ı bana indirdin. Bunlar Kur'an'dan yüz çevirdi. Hazreti Muhammed Aleyhisselam bırakın şefaati. Davacı olacak. Yurkan otuz. İki. İkinci şeyde melekler diyecek ki, ya Resulallah. Bunlardan uzak dur. Allah bırakmıyor. Allah'ın ortağı yok. Allah'ın eşi yok. Allah doğurmamış doğurmamıştır. Bütün kainat da Allah'a yavarsa Allah kendi en doğru bildiğini yapar. Ama ben size söylüyorum. Allah'ın şeriki esi benzeri yoktur. Doğurmamış, doğurmamış. O yüzden de topilçilik Allah'ın yanında yoktur. Allah katında herkes eşittir. Bir ateistle Müslüman insani olarak eşittir. İman olarak kim iman <laughs> ederse Hücret 13, üstünlük takvaladır, kıyamet günü akla karayı göreceğiz. Ve Peygamberimiz ne diyor? Madem öyleyse sahken, sahken, sahken diyecek. Benden uzak olun diyecek kardeşim. Ben size tavsiyem bu. İsteyen inanır, isteyen inanmaz. Ben görevimi yaptım benden bu kadar. Ben hiçbir menfaat almamışım ha. Benim var da sıfır yoktur. Evet. Tavsiye etmiyorum size. Partilere oy vermeyin, uzak durun. Hep oy en az zarar verene, oy verene de kafir kafir diye damga vermiyorum. Ya hiç kimse oy vermeyin veya en az zarar verene oy verin. Benim tavsiyem budur. Bir de siz bilirsiniz. Kim ne yaparsa kendine yapar. Allah şimdi siz beni kandırsın hocam ben iyi niyetli bir insandım. Allah Allah bitireyim bitireyim. Bu süre süresi ayet 20, 21, 22. Sen burada yalan konuşacaksın. Enam 23'te kıyamet günü Allah'ın huzuruna gelecekler. Diyecek ki ey Rabbim insanlara bazı insanlar ayette geçen Enam 23 açın iyi okuyun. İnsanlar haşa haşa tabiri caiz ise lazım. Dilim var mı süre? Yüce Allah'a kandırmaya çalışacaklar. Tövbe estağfurullah. Enam 23. Allah diyecek ki Fusilet 20, 21, 22 ayet devreye gir. Kun fe yekun. Fe yurid diyecek. El er diyecek Allah'ım bu kulun yalan konuşuyor ha. Ayak, göz, dilin, kalbin, ruhun bile bütün organlar Allah'ın emrindedir. Ruh Allah'ın emrindedir. O yüzden kimse Allah'ı kandıramaz. Uzak durun kardeş. Yine siz bilirsiniz. İster istediğini yapmakta özgürdür. Bütün kainat kafir de olsa ben Allah'a teslim olmuşum. Zer aleminden beri, ruhlar aleminden beri. Benim varlığım, yokluğum anneme ve babama değil. Allah'a borçluyum. Ben yu yarattı. Ben ne Kürtlere, Türklere, Araplara acırmaya da hayatta uymam. Kusura bakmasın. Ben bu imanı çökte bulmadım. Bedel ödedim. Kolay bir iman, kolay bir inkar dönüşebilir. Çile çekilerek elde eden inanç, ilk adam kurtulursa dağınıklıdır. Benim tavsiyedir. Benim zorlama gücüm yok. Ve Allah'tan bana bir güç gelse inanmazsan halak olursun. Öyle bir delil şu an var mı? Yok. Sizin gibi insanım. Peki Allah sana bir güç verdi. Seni Hazreti Mehdi yaptı. Ben nereden bileceğim? Kayıp bilemem. Allah bilir. Sizi yaptı, onu yaptım, onu bilemem. Ben o konuşuyorum. Kemalizmden uzak durur. Apoizm, Kürtleri, Kemalizm, Türkleri çokunu yoldan çıkardı. Demokrasi şu anki insanları yoldan çıkardı. O da puttur. Allah'ın halalini ve haramını değiştiriyorlar. Allah'a şi koşuyorlar. Diyor ki eğmenlik milletindir. Bu Allah'a meydan okuyuş demektir. Enam seksen ve seksen bir İbrahim Aleyhisselam diyor ki ey zalimler, ey müşrikler siz Allah'tan korkmuyorsunuz. Allah'a orta koşuyorsunuz. Ben sizi kutlarınızdan, plahlarınızdan kokacak değilim. Değilim. Bunu Kuran'da Yüce Allah ahkem Al süresinin girişlerine de söylüyor. O yüzden de sosyalizme de uzak. O da bir dindir, batıl bir dindir, puttur. Komünizm, demokrasi, laiklik, bütün ve ideolojiler Allah'a meydan okuyorlar. Allah'ın dünyasında Allah'ın dediği olmalı. Sen patron olursan, işçi sana meydan okursa ne yaparsın? Tahmin kabul etmezsin. Allah da kendisine şirk koşmasını bu dünyada tövbeyi kabul eder. Rahat eee altı büyük. Ama tövbe etmeden gidersen İsa 48'de 106. ayete göre Allah öbür dünyada şirki bağışlamıyor ha. Peygamberler, Nuh peygamber, ikinci babamız oğlu kafir olarak öldü. Kur'an söylüyor, Nuh'un oğlu Hud süresine geçer. 9, 44, 45. ayetlere bakın. E, Tahrim süresinde Nuh'un hanımı gitti. Lut'un hanımı gitti. Nuh'un oğlu gitti. Efendimiz'in amcası gitti. İbrahim'in Ebi azeri gitti. Allah katında herkes eşittir. Türk, Türk, Arap. Bayan erkek de eşittir. Ama görev olarak eşit değiller. Bir Türkçü de var Allah katında eşittir. Ama görev eşit değil. Herkesin görev alanı farklıdır. Allah e, hangi akıllı vermişse o akıl seviyesine göre sorguya çekilecek. Sınavlara giriyoruz. Genel yetenek genel kültür. Herkese aynıdır. Ama branş sorusu farklıdır. O yüzden de sizden ricam oy boylardan uzak durun. Hem biz en az zarar verene, en az zarar veren. Yani iki insan var. Biri seni öldürecek, biri seni yaralayacak. Ölmektense yaralanırım ben için daha iyi. Ya en az zarar verene oy verirsiniz ve hiç kimse oy vermeyin. Artık bu saatten sonra iş çevrinden çıktı ya. Hepsi cebri doluyor, cebri. Hepsi. İhale, rant, kadro. Siz burada işçisiniz kardeşim. 600 bin lira iş kuru satıyor. Yüzsüzler. Kim yaparsa yüzsüz. Bu topraklar yüce Allah'ındır. Onun yüce elçisi bak mücadele 520. Gül Allah'a ve Resulüne karşı gelenler alçak insanlardır. Mücadele süresi ayet 21. Allah'a ve Resulüne Allah ve Resulü mutlak gelecektir. Yani bütün dinlere üstün gelecek. Fet 28'de söyler. Saf 28 8'de söyler. Tebu 32'de geçiyor. Nur 55'de geçiyor. Enbiya 105'de geçiyor. Saf 8'de Saf 8'de geçiyor. geçiyor. Kur'an'da Yüce Allah çok örnekleri veriyor. Bizim anayasamız Kur'an olursa gücüne göre. Hocam dünyanın işlerinde şeriat yok, kabulleniyor şeriat yok. İran'da bile şeriat yok. İran'da dini kendi çıkana alet ediyor. Tek tek tük iyiler kardeş. Şeriatı herkes gücüne göre yaşamak zorunda kardeş. Bak Gücüne göre 120 İbrahim gibi tek başınıza yaşamak zorundasınız. Yine siz böylesiniz. Ben size bunları önerdim. O yüzden uzak durun. Ruhlar aleminde Allah'a söz verdik. Allah'a ihanetlik yapmayın kardeşim. Bugün şimdi diyor biz başörtüsünü sebest ettik kardeş bak başörtüsü anayasaya girmedi ya. Yönetmelikle sebest oldu yönetmelikle. Hepsi cebini dolduruyorlar. ha. Trilyon, katrilyonlar. Siz burada açsınız. İşsiz çoğu çoğu işsizdir. Gidin süreyin ki Allah'ın kanunlarını getirin biz size uyuyalım. Biz de uymayız. Çünkü Allah ne diyor Kur'an'da? Anne baba bile olsa Allah'a itaat etse güzel bir dille ben kabul edemem kusura bakmayın. Efendimiz diyor. Allah'a isyan olan yerde insana, varlığa, yaratılana itaat yoktur. Kainatı Allah yarattı, Allah'ın dediği olmalı. Siz bile yaparsanız iki üç kuruş için onlar sizi daha çok eserler yani. Tavsiyem uzağa durur. Tekbir etmiyorum kolay kolay. Küfürü aşikar olanı, şükrü daha aşikar olanı tekbir edebiliriz. Ayet var bu yani. Ama aşikar olmayanları biz de bana bırakıyoruz. Ülkeyi yöneten diyor ki benim seyahatı getirmem gücüm yetmiyor, halk yaşasın. E zikzak çiziyor, zikzak çizdiği zaman da biz tekme edemiyoruz. Ya münafık da dini kullanıyor, veya baskı yapıyor. Derse Kim gocunuyorsa gocunsun. Biz kimseye küfür hakaret etmiyoruz. Allah'ın sözünü gösteriyoruz. İsteyen kulağını tıkar, avcılarını kapatır veya kulağını açar, avcılarını açar, silahlarını açar. Herkes istediği gibi yaşamakta özgürdür. Sizin günahlarınızdan Allah sorumlu değildir ha. Yapmayabilirsiniz. Kendi iradan yapıyorsunuz. Allah bunu Kur'an'da söylüyor.